Değerli takipçilerim selamlar. Fiyat araştırma kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Carrefour marketlerde temizlik ürünleri fiyatlarını araştıracağız. Videomuza geçmeden önce fiyat araştırma kanalımıza destek için videomuzu beğenmeyi ve kanalımızı başkalarına tavsiye etmeyi unutmayınız. Hadi buyurun değerli takipçilerim, videomuza geçelim. Şöyle Clean Carrefour marketlerde cam temizleyicisi diyorlar. Carrefour karta özel kırk bir lira altmış üç kuruş. Şöyle bakalım başka neler var. Silikonlu sprey demişler. Bu da yirmi bir lira elli beş kuruş. Bunlar cam sil oluyor büyük bir ihtimal. Cam sil temizleyicisi diyorlar. Şöyle gördüğünüz gibi dört yüz mililitreleri Porçöz'ün otuz altı lira. Şöyle Eco Planet var. Bunun da satış fiyatı Carrefour marketlerde bir litre oluyor. seksen dokuz lira doksan kuruş değerli takipçilerim. Şöyle Cif Ultra diyorlar, sprey diyorlar. yedi yüz elli diyorlar, elli dört lira doksan kuruş. Şöyle Cif Ultra'nın hijyeni var, çamaşır suyu etkili diyorlar. Bu da elli dört lira doksan kuruş değerli takipçilerim. Bakalım başka daha neler var. Aspirix'ler var şöyle tek amaçlı, bunlar da sprey oluyor. Bunların ise satış fiyatları yirmi iki lira yirmi beş kuruş. Şöyle bakalım daha neler var. Şöyle Sır duşakabin temizleyicisi diye bir marka var. Bu da elli dört lira elli kuruş oluyor. Şöyle Sır ders temizleyicisi diyorlar. Bu da sprey oluyor. Bu da elli dört lira elli kuruş, sıfır nokta yedi yüz elli L T diye belirtmişler. Bilginiz olsun. Sneak Bank'ler var şöyle gördüğünüz gibi sıfır nokta yedi yüz elli diyorlar. yetmiş yedi lira yetmiş kuruş. Şöyle bakalım başka. Domestoslar var. Bu da bir buçuk litre oluyor. Bu da elli dokuz lira doksan beş kuruş. Okyanus diyorlar. Şöyle Cif sprey kremler var. elli beş lira kırk beş kuruş. Limon ve banyo mutfak spreyi diyorlar. Bilginiz olsun. Şöyle Cif'in fırsat paketleri var. Şöyle gördüğünüz gibi sünger hediyeliler. Bunlar da doksan beş lira elli kuruş değerli takipçilerim Carrefour marketlerde. Evet, şöyle bakıyoruz, bu hafta Carrefour Market'in temizlik ürünlerin fiyatlarını araştırıyoruz. Porçöz var, şöyle kahve temizleyicisi diyorlar. altmış dokuz lira doksan beş kuruş. Doğu bulaşık diyorlar deterjanı yirmi yedi lira altmış beş kuruş. altı yüz mililitre galiba büyük bir ihtimal. Her neyse şöyle Peros bulaşık şeyleri var. Şöyle Carrefour Market'in elma kokulu bulaşık sabunları yirmi dört lira elli kuruş. Peros'un ise otuz dört lira. Şöyle size ürünü göstereyim. Bunun da satış fiyatı otuz dört lira doksan kuruş, altı yüz yetmiş beş L T diyorlar. Milim olması lazım ama tam bilmiyorum. Her neyse devam ediyoruz. Peros'un var otuz dört liraya. Şöyle Froş limon bulaşık deterjanı diyorlar seksen beş lira doksan kuruş. Şöyle size de göstereyim. Bingo'nun var değerli takipçilerim. Bunun da satış fiyatı bu hafta hani Carrefour marketlerde raf fiyatı, yani indirim değil, otuz dört lira doksan kuruş. Şöyle Bingo'nun büyükleri var, altı yüz yetmiş beş gram diyorlar. Bunun da satış fiyatı otuz dört lira doksan kuruş. Şöyle Pril'in beyaz goldları var. Bu da Carrefour kartı özel yüzde yirmi tasarruf diye bir indirim ihbarnamesi var. kırk altı lira otuz iki kuruş. Şöyle bakıyoruz. Pril diyor, Türkiye serisi diyorlar. Elmalı. Ne kadar, kaç grammış bir bakayım şuna. Aynen altı yüz yetmiş beş gramı, sarı etiket var bunlarda da. otuz üç lira elli iki kuruş. Şöyle Pril'in büyük boyu galiba bunlar. Aynen. Bunların ise satış fiyatları bir nokta üç yüz elli L T diyorlar. altmış beş T L Carrefour marketlerde raf fiyatları, bilginiz olsun. Şöyle Bingo'nun var değerli takipçilerim. Bu da bulaşık sabunu oluyor. bir nokta iki yüz mililitre diyorlar. Bunların satış fiyatları ise altmış bir lira on beş kuruş. Şöyle bakalım. Şöyle Peroslar var. dört litre oluyor. yüz on dört lira doksan kuruş. Limon bulaşık deterjanı diyorlar. Şöyle ilerleyelim. Bingo'nun var dört kilogramlık. Bu da bulaşık sabunu oluyor. Bu da satış fiyatı Carrefour marketlerde raf fiyatı yani yüz on dokuz lira doksan beş kuruş. Fairy'ler var şöyle gördüğünüz gibi kırk iki lira kırk beş kuruş. Şöyle Fairy'nin elmaları ise bu da altmış bir lira yetmiş beş kuruş değerli takipçilerim. Şöyle Fairy'lerin yüzde yüz diyorlar. Büyük boy diyorlar büyük bir ihtimal. Şimdi gramına yani bir bakayım. Bu da bir nokta altı yüz yirmi diyorlar. yüz yirmi sekiz lira elli kuruş. Şöyle Fairy'nin şöyle kaçmış yedi yüz elli mililitre diyorlar. Bu da Platinum diyorlar. Bu da yüz on sekiz lira yetmiş beş kuruş bulaşık sabun fiyatları Carrefour marketlerin. Şöyle Carrefour'un Arap sabunları otuz bir lira doksan kuruş, bir litre oluyor, bilginiz olsun. Şöyle bakalım başka neler var. Şöyle cifler var. Bu da neymişse artık bilmiyorum. Kalıcı kokum diyorlar. Yüzey temizleyicisiymiş. Bu da elli dört lira doksan beş kuruş Carrefour marketlerde. Şöyle bakalım. Asperox'lar var. Şöyle Asperox'un yer silmesi ve kireç sökücüleri. Bu da yetmiş lira yetmiş altı kuruş. Bu da sarı etiket, büyük bir ihtimal indirim etiketi olacak. Domestos'un var şöyle köpükleri sprey diyorlar. kırk dokuz lira doksan beş kuruş. Carrefour Market'in raf fiyatları, bilginiz olsun. Şöyle bakalım başka neler var. Slick Bank var değerli takipçilerim. Kireç sökücü sprey diyorlar. Bu da yetmiş iki lira on beş kuruş. Şöyle ciflerin spreyleri var. Krem diyorlar, banyosu, mutfağı. Bunlar da elli iki lira yetmiş altı kuruş diyorlar.
Şöyle Cif'in ultra banyo spreyi ise bu da elli dört lira doksan kuruş. Şöyle size de ürünü göstereyim. Cif kremler var. Bunlar da beş yüz mililitre diyorlar. otuz dört lira doksan beş kuruş. Şöyle Cif'in büyükleri var değerli takipçilerim. altı yüz yetmiş beş litre. Eskiden yedi yüz elli idi bunlar galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Yani elli iki lira kırk beş kuruş. Şöyle Cif'in krem uygunları var. Aynen, bu da altı yüz yetmiş beş gramı elli iki lira kırk beş kuruş. Değerli takipçilerim, bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Fiyat araştırma kanalımıza destek olduğunuz için şimdiden teşekkür ediyorum. Emanet olunuz, sevgiyle esenle kalınız. Görüşmek üzere. Bay bay.